Eski bayramlar nerede kaldı? Komşular bize ziyaret etmeye gelirlerdi, gençler. Biz de yaşlıları evlerine gidip ziyaret ederdik. Ellerini öperdik. He, şimdi onlar nerede kaldı? Abla yok, yenge yok, ağabey yok. Ayşe karı, Fatma karı, Ahmet, Mehmet diyorlar gençler. Hiçbiri kalmadı. Hadi hayırlı bayramlar.
Gençliğimizde, yani çocukluğumuzda şu köyde çok güzel bir bayram oluyordu. Sancaklar kurardık. Birbirlerimize maniler söylerdik. Kızlar, erkekler şarkılar söylerdik. Yani kalabalık bir bayram olurdu. Ama şimdi o günkü bayramlar yok. Ben şimdi şu anda şu yaşa geldim. Şu köyümün eski bayramlarını arıyorum ya.
Eski bayramlarda yemek cevizli, o zaman ceviz, işte fındık, ceviz, ondan sonra saraylı derdik. Saraylı, he. Ondan sonra onlara saraylı yapar. Hadi bak diyoruz. Hatta Arife gün millet çıkarır, delikanlılar da toplanırlar da böyle yerler, yemek yerlerdi falan, böyle öteberi yerlerdi. Şimdi bu samimiyetler yok kızım. Hayırlı bayramlar. Allah cümlemizi ya Rabbi iki cihanda aziz etsin.
Biz bu evde altı görümce dört elti, kaynanam, kayınpederim vardı. Çok iyi bayramlarımız geçerdi. Yemekler yapılırdı. Biz komşulara giderdik. Komşular bize gelirdi. Çok mutlu geçerdi. Kaynanam, kayınpederim öldü. Herkes bir tarafa gitti. Hele şu 2 senedir de hiç oruç mu tutuyoruz, bayram mı yapıyoruz? Hiçbir şey belli değil kızım. Ha, benim ne çoluğum çocuğum gelebiliyor, ne bir şey. Ekmek yapardım bir fırın küfeyle. Hiç şimdi bir şey yapasımız yok. Yapamıyorsun ki, elin kolun bağlı. Hepinizin bayramı mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun. Nice bayramlara.
Camiye giderdik bayram namazına. Çıktık mı sıralanırdık. Burada hep tokalayıp bayram kutlaması yapardık. Şimdi kim kime? Birbirini tanımıyor da.
Evet, tüm vatandaşlarımıza hayırlı bayramlar dileklerimi iletmek istiyorum. Bayram öncesinde yaşlarımızı, köylerimizi ziyaret ederek bayramlaşmamızı gerçekleştirdik. Bayramın birlik, beraberlik ve kardeşlik hukukunu tesis ettiğini unutmayalım. Kurban Bayramı paylaşmaktır. Dolayısıyla sizler de yapacak olduğunuz bu hayırla niyetlerinizi şimdiden Rabbim kabul eylesin.